Merhabalar, bugün sizlerle beraber para yerine kariyerini seçen futbolcuları konuşacağız. Biliyorsunuz ki kariyeri yerine parayı seçen birçok futbolcu var. Ama para yerine kariyeri seçen de birçok futbolcu bulunmakta. İlk olarak futbol dünyasının en önemli isimlerinden biri Cristiano Ronaldo ile başlayalım. Cristiano Ronaldo Real Madrid'de oynadığı zaman bir tane Çin kulübünden dünyanın en pahalı transferi, yani biliyorsunuz ki Neymar'ın rekor kırdığı en pahalı ücret var ya, bunu Ronaldo'ya teklif ediyorlar ve dünyanın en çok kazanan sporcusu, yani futbolcusunu bırakmış adamlar dünyanın en çok kazanan sporcusu olmayı teklif ediyorlar Ronaldo'ya. Ancak Cristiano Ronaldo biliyorsunuz ki o dönem Ballon d'Or'da Messi ile yarışıyor ve Ronaldo Real Madrid'de kalıp Ballon d'Or almayı tercih ediyor ve yani kariyerini seçiyor. Zaten ondan sonra da Real Madrid'de bir iki yıl daha oynadı ve Juventus'a transfer oldu. Yani halen kariyerini düşünüyor. Juventus'tan sonra bile kariyerli bir takıma gideceğini herkes düşünmekte. Yaya Toure'nin ise Manchester City'de oynadığı dönemde bir takımdan teklif alıyor. O da yine Çin takımı arkadaşlar. Çin takımı Yaya Toure'ye inanılmaz bir teklifle geliyor. Yaya Toure'nin ise cevabı Manchester City'de oynadığı dönemde şu şekilde oluyor. Manchester City'de kalmak için daha sıkı bir şekilde çalışacağım diyor. Yani Çin takımlarına gerçekten gerekli yanıtı veriyor Yaya Toure. Ondan sonra da Premier Lig'de Yaya Toure oynamaya devam etti. Şu anda hangi takımda o konu hakkında bir bilgim yok. İtalyan yıldız Mario Icardi ile devam ediyoruz. Icardi de yine Çin'den teklif aldı arkadaşlar. O da acayip bir teklif almıştı. Yani Inter'de kazandığı paranın neredeyse bir yılda kazanabileceği bir imkan sunmuştu ona bir Çin kulübü. Ancak Icardi de ne dedi? Inter'de kalmayı tercih ediyorum dedi. Inter'de kalmayı tabii tercih ettiğine pişman oldu. Çünkü Inter'de biliyorsunuz ki kadro dışı kaldı. Sıkıntılar yaşadı Inter kulübünde ve Paris Saint-Germain'e kiralandı. Paris Saint-Germain şu anda onun opsiyonunu satın almayı düşünüyor. Bakalım alacak mı? Bunu da ilerleyen zamanda göreceğiz. Rooney ile devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Rooney de Manchester United'dan ayrıldıktan sonra boşta kaldı. Ve herkes onun Çin'e gideceğini düşündü. Haftalık 1 milyon avroluk da bir teklif yapıldı Çin bir kulübünden bir tanesi. Ancak Rooney de kariyerini seçti ve Premier Lig'de çocukluk kulübü olan Everton'a gitti. Orada daha az bir maaşa oynadı. Dimitri Payet'i de bilmeyeniniz yoktur. West Ham'dan sonra Çin'den teklif aldı o da. Ancak o da şu şekilde cevap verdi. Ben Marsilyalıyım, Marsilya'da kalacağım ve Marsilya'da kariyerimi bitirmek istiyorum dedi. Ancak kariyerini Marsilya'da bitiremeyecek gibi Süper Lig iddiaları da var onun için konuşuluyor. Bakalım gelecek yıllarda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Robert Lewandowski ile devam ediyoruz. Robert Lewandowski ise Çin'den yıllık 40 milyon avroluk bir teklif geldi. Robert Lewandowski de tabii ki kararı baştan belli adam. Bayern Münih'ten Çin kulübüne gider mi bir insan? Yani para düşkünüyse gider ama Robert Lewandowski gitmez.